It's all about humanity.
Hepinize merhaba arkadaşlar. iki dakikada logo yapım videosuna hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi önümde iki tane logo var. Bu logolardan bir tanesini yapacağız. Veya sizin hoşunuza gitmediyse buradan logo maskot yazıp Google'a. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü seçeneğiniz var. Buradan hoşunuza giden bir tanesini alıp Photoshop programında yapmak daha güzel oluyor, daha kolay. Buraya yapıştırabilirsiniz. Şimdi nasıl yapacağız ona geçelim. Dosya diyoruz, yeni diyoruz. Yeni bir sayfa oluşturuyoruz dostlarım. Burada genişliğini bin, yüksekliğini bin ve çözünürlüğü üç yüz olan bir sayfa oluşturuyoruz. Oluştur diyoruz. Ve arka planı siyah yapmayı unutmuyoruz tabii ki de. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir ekran geldi. Burada size vermiş olduğum açıklama linkinden şu şekilde bir dairesel kesiti buraya alacaksınız. Bunu neden koyuyoruz? Daha rahat görebilmek için logomuzu. Yani dairesel kesitin içinde olması gerekiyor. Daha sonra seçmiş olduğumuz arka plan logosunu mesela şuydu. Şunu alalım. Bu şekilde içine bırakıyorum. Bunu büyütüp küçültmek istiyorsanız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde seçenekleriniz var. Şu şekilde bırakıyorum şimdilik. Tamam dedim. Şimdi bunun rengi çok soluk. Bunun rengini biraz açmak istiyorum. Şu kısma geliyorum ve seçmeli renk diyorum. Buradan kırmızıları seçmiş zaten otomatik. Şu şekilde çekiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi kırmızılıklar artıyor. Daha canlı bir hale geldi. Magenta'yı da biraz daha bu tarafa alıyorum. Çok değil ama şu şekilde bırakıyorum. Tamam diyorum. Sonra kanalımızın ismini yazalım mesela. Şu şekilde tıkladım text butonuna gelip. Buradan hepsini seçtim, sildim. Burada görmüş olduğunuz gibi yazı stilleri var. Buradan hoşunuza giden bir tanesini alabilirsiniz. Mesela örnek, tabi arka plan rengi, rengi buradan beyaz yaparsak daha rahat görebiliriz. Örnek logo diyelim. Boşluğa tıklayalım. Daha sonra şu üst kısma gelip bunu biraz şu şekilde taşıyalım. C T R L T diyelim. Şu şekilde bırakalım. Tabi bunun yazı tipini buradan değiştirebilirsiniz dediğim gibi. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü seçeneğiniz var. Şu şekilde bırakalım mesela. Daha sonra bunun rengini biraz daha parlak yapalım veya değiştirelim. Şu kısma geliyoruz arkadaşlar, bu katmanın üzerine. Burada en sağ kısma iki kere tıklıyorum. Sol klik yapıyorum. Daha sonra böyle bir sayfa çıkıyor. Katman stili sayfası. Buradan isterseniz dış ışıma verelim önce. Mesela görmüş olduğunuz gibi yeşil verdi. Buradan yeşil vermesini istemiyorum. Ne versin? Beyaz versin veya ne bileyim farklı renkler vermesini isteyebilirsiniz. Bu şekilde değiştirirsiniz. Gördüğünüz gibi renk zaten değişiyor. Şu an böyle bırakıyorum. Tamam diyorum. Mesela degrade kaplama, iç ışıma verelim mesela. İç ışıma da aynı şekilde mesela ne olsun? İçe doğru hoşumuza giden bir yerde duralım. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Bunları ayarlarsınız arkadaşlar.
İptal diyorum. Bu şekilde bırakıyorum. İç ışıma verdik. Degrade kaplama da verebilirsiniz isterseniz. Degrade kaplama nedir? Bakın. Şimdi şuna tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi arkasında çok fazla gözükmüyor ama yine de bir kaplama var. Bu şekilde bakın rengi değişiyor zaten. Yani buradan hoşunuza gideceği şekilde ayarlayın işte. Deneyerek. Desen kaplama var. Desen kaplama kullanılmıyor çok fazla. Kontür var. Kontürü mesela ne yapabiliriz? Buradan çok fazla yapmak gerekmiyor. Şu şekilde iki piksel iyidir. Yumuşak ışık dış yapıyoruz konumunu. Tamam diyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar örnek bir tane logomuz oldu. Veya farklı bir şeyler eklemek istiyorsanız atıyorum yani şu an elimde olan bir şeyden yapacağım. Şu şekilde kuru kafa var mesela. Bunu buraya bırakıyorum. Küçültüyorum. Daha sonra bu logonun üzerine gelip bu logoyu biraz daha böyle taşıyorum. Bunu da C T R L T'ye basıyorum. Ve şu şekilde küçültüyorum. Mesela şöyle bırakıyorum. Bu oyun kanalınızın şeyi olabilir. Mesela P U B G oynuyorsunuzdur. P U B G koyarsınız. Yani ne bileyim işte aklınıza ne geliyorsa koyun. Bu şekilde biraz daha mesela büyütüp şu şekilde yanına bırakırım. Şu şekilde yapalım. Bunu da biraz daha şöyle bıraktık mı? Tamam. Buraya da kanal isminizi yazarsınız. Kanal adı. Veya istemiyorsanız gördüğünüz gibi şu son yaptığımız şeyi silebiliriz. Örnek logo olarak kalır. Daha sonra bunu kaydetme basamağı arkadaşlar da buradan farklı kaydet diyoruz. J P E G olarak kaydetmemiz işimize yarıyor. Bakın burada Photoshop olarak kaydediyor. Buradan J P E G olarak basıyoruz ve kaydediyoruz masa üstüne. Bu şekilde dostlarım. Bu video bu şekildeydi. Elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Yani çok uzun tutmamaya çalıştım. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.